Ya kızlar, Meral'i geçirdikten sonra Emine teyzeye de bir uğrayalım.
Cemre bu akşam da orada kalmayacak değil mi?
Ya kalmasa daha iyi değil mi? Her yerde Gökhan'ın eşyaları var sonuçta. Daha çok üzülecek.
Ya beni de bekleyin. Bak Cemre benim ablam. Ben hepinizden daha yakınım ona, tamam mı? Beni bırakıp gitmeyin sakın.
Sen adresi biliyorsun, kendin gelirsin.
Ya...
Feride Hanım daha gelmemiş. Onu da bir görüşürüz demeden gitmeyeyim değil mi?
O gelir şimdi, biz çıkalım hadi.
Tamam.
Dur, valizi ben alayım canısı.
İyi bari. Ben ağır kaldıramıyorum zaten.
Yap kız. Son kez yap nazını. Vallahi gık çıkarmayacağım.
Annene mi gidiyorsun canım benim? Kıyamam.
Ne diyorsun sen be?
Ya var ya, hiç gururu yok sizde. Yani seni kadın cami avlusuna bırakmış. on altı yıl hiç arayıp sormamış. Ama sen köpekler gibi abi. Anne, anne diye onun peşinden koşuyorsun hala ya.
Zeyno düzgün konuş.
Ya biri şunu sustursun yoksa vallahi elimden bir kaza çıkacak.
Ne yapacaksın? Dövecek misin? E hadi gel. Gelsene.
Kızım senin canın dayak mı istiyor lan? Gerizekalı mısın lan sen? Bırak, bırak,
Bırak, yapma.
Hepiniz tırsıyor musunuz lan bundan? Ha? Eziksiniz oğlum hepiniz. Eziksiniz. Hiç kimse sevmemiş ki sizi. O yüzden böyle herkes atar gider değil mi?
Pardon canım ama sen de yetimhanedesin şu an.
Canım benim, hatırlatırım, ben buraya kendi isteğimle geldim. Yani beni annem bir çöp parçası gibi atmadı buraya.
Ulan sen kime çöp diyorsun ya? Sen kime çöp diyorsun? Bırak! Kızım öldürürüm seni. Bırak! Öldürürüm ya!
İmdat!
Tamam öldüreceksin kızım.
İmdat! Geberteceğim. İmdat! Geberteceğim seni. Öldürürüm, yaşatmam seni. Bırak!
Ne oluyor burada?
İmdat! Öldürürüm, geberteceğim seni.
Ne oluyor dedim, ne oluyor?
İmdat! Bunlar beni dövüyorlar ya.
Neriman Hanım yalan söylüyor, kendisi sataştı.
Ya bize hakaret etti. Çöp gibi atmışlar bizi buraya.
Ee, doğruluk payı yok değil evladım. Otelde mi kalıyorsunuz? Sömestre tatilinizi mi geçirmeye geldiniz? Anneniz babanız bırakmış gitmiş. Bunda gücenecek, kırılacak ne var?
Ama geri gelebilirler yani bizi almaya.
Bekle gelirler. Sen avut kendini öyle. Hani nerede annen? Çekti gitti öbür kardeşinle.
Ya siz niye bu kadar acımasızsınız ya? Ne yapalım biz şimdi? Ölelim mi? Ya bakın insanların umudu vardır, tamam mı? Bizim de bir umudumuz var. Belki gelirler bizi alırlar.
Ama siz her seferinde yetimsiniz, öksüzsünüz, gözümüze gözümüze sokuyorsunuz. Ya yeter ya yeter!
Songül! Songül buraya gel!
Ya rahat bırakın bizi.
Aa!
Senin hesabımız daha bitmedi.
Aynen öyle. Songül.
Hadi Meral gidiyor. Ötekileri ceza manyağı yapacağım. Ne demekmiş müdüreye çemkirmek?
Siz de çok ağır konuştunuz Neriman Hanım. Yazık. Onlar daha çocuk.
Hediye? Seni de cezalandırıyorum. Evet, evet. Seni de cezalandırıyorum. Seni de, seni de cezalandırıyorum. Tövbe estağfurullah.
Ev gibi.